OnAir havalı körük sistemimizle E P hidrolik denge, denge ayaklarının entegrasyonu için bir video paylaşımıdır. Şu anda e, körüklerimizde havamız mevcut. E P sistemimizde dengeleme yapmak istiyoruz. Sistemi E P'nin üzerinden direkt otomatik modda dengelemeye bastığımızda sistem hiçbir şeye dokunmadan öncelikle körüklerimizin içerisindeki havayı boşaltıyor. Aracımızın arkasında arkasını yere yakınlaştırıyor. Ve bundan sonra da e, direkt olarak aracı dengelemeye geçiyor.